Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Fen Bilimleri kitabı Dünyamızın Katmanları metnini inceleyeceğiz. üçüncü sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları kitabı sayfa yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Soru: Kuşlar nerede uçar? Balıklar nerede yüzer? İnsanlar nerede yürür? Söyleyiniz. Cevap: Kuşlar havada uçar. Balıklar suda yüzer. İnsanlar karada yürür. üçüncü sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevapları. Soru: Aşağıdaki etkinliği yaparak kara ve sularının kapladığı alanların büyüklüğünü karşılaştırınız. Etkinlik nelerde kullanacağız? Bir tabaka karton, bant, mavi boya, makas, kahverengi boya. Karalar ve sular nasıl yapacağız? Bir tabaka kartonu ortadan ikiye kesiniz. Elde ettiğiniz iki karton parçasına eşit büyüklükte birer daire çiziniz. Dairelerimizden birinin içini maviye boyayınız ve diğer daireyi kenara ayırınız. Görsel bir. Diğer kartondaki daireyi kahverengiye boyayınız. Görsel iki. Kahverengi boyalı daireyi makasla keserek dört eşit parçaya ayırınız. Ayırdığınız kahverengi parçalardan bir tanesini makasla keserek altı parçaya bölünüz. altı parça kahverengi kartonun parçalarını mavi boyalı diğer dairenin üzerine bant ile rastgele yapıştırınız. Böylece kendinize bir dünya modeli oluşturunuz. Daire, dünyanın mavi parçalar suları, kahverengi parçalar da karalarını temsil ediyor. Modelinize bakınız. Kara ve suların kapladığı alanları göreceksiniz. Sonuç olarak modelin üzerinde mavi alanlar mı daha fazla yer kaplıyor, yoksa kahverengi alanlar mı? Cevap: mavi alanlar kahverengi alanlardan daha fazla yer kaplıyor. Yaptığınız bu etkinlikten çıkardığınız sonucu aşağıya yazınız. Cevap: dünyanın büyük kısmı sularla kaplıdır. Karalar daha az yer kaplar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.